Yağmur Hanım merhabalar. Öncelikle çok şıksınız.
Merhaba.
Hoş geldiniz diyelim.
Teşekkür ederim.
Nasılsınız? Neler yapıyorsunuz?
İyiyim, teşekkür ederim. Sezonu bitirdik.
Evet.
Üçüncü sezon için işte dinleniyorum biraz şu an.
Hı hı.
Yeni bitirdik, öyle.
Hemen diziyi sormak istiyorum. Çok da güzel gidiyor. Çok revaçta aslında. Özellikle Barış Bey'le partnerliğiniz çok konuşuluyor. Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz? Önce diziden sonra partnerlikle ilgili biraz bir şeyler alırsak sizden.
Dizi yani olması gerektiği gibi gidiyor aslında kademe kademe ve şu anda e, güzel bir kademedeyiz. Çok güzel bitirdik. Üçüncü sezon daha güzel şeyler bizi bekliyor. Barış'la da uyum, kimya. Yani bu şekilde benzetiyorlar.
Hayran kitlen, kitleleriniz hakkında neler söyleyeceksiniz peki? Gittikçe artıyor çünkü. Yani sürekli revaçtasınız. Neler söyleyeceksiniz?
Çok tatlılar. Başından beri bize verdikleri değer, kıymet çok önemli benim için. Çok tatlılar yani gerçekten böyle karşılıksız sevgi gibi bir şey böyle. Anlayamıyorum ben de bazen. İyi ki varlar. Çok seviyorum hepsini. Buradan da öpücük gönderiyorum.